Merhabalar, İşimiz Sağlık programıyla tekrar karşınızdayız. Bugün şeker hastalığı ile ilgili konuşacağız. Yüksek tansiyon, obezite, tiroid nodülü, iyot yetersizlikleriyle ilgili bilmediklerimizi hocalarımızla konuşup burada gözden geçireceğiz. Bize göndermek istediğiniz mesajlarınızı WhatsApp üzerinden 0542 332 6 332 telefon numarasına gönderebilirsiniz. İşimiz Sağlık'ta bugünkü konuklarım Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Endokrinoloji Bilim Dalı Öğretim Üyeleri Profesör Doktor Ahmet Kaya ve Profesör Doktor Feridun Karakurt. Hoş geldiniz sayın hocalarım programımıza.
Teşekkür ediyoruz.
Bizi kırmayarak geldiğiniz için <laughs> teşekkür ediyoruz. Çok yoğun bir programınız vardı biliyorum çünkü.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
O kadar çok size sormak istediklerimiz var ki o yüzden başında da o hastalık, bu hastalık, acaba düşündüm başka bir şey konuşabilir miyiz diye ama programda süremizin yettiği ölçüde size sorularımız tabii ki olacak. İzleyicilerimizin de mutlaka olacaktır hocam. Öncelikle Ahmet Hocam, siz hani endokrinoloji bilim dalı başkanı olarak da bize endokrinoloji bilim dalı ile ilgili hem aslında ülkemizdeki çalışmalar olabilir ama tabii ki özellikle de sizin bilim dalınızla ilgili bilgi verirseniz sevinirim.
Ben tekrar teşekkür ediyorum. Bize de zaman ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten çok kısa, belki çok fazla anlatılacak konular var. Ama kısa şekilde özetlemekte yarar var. Türkiye'den başlayayım isterseniz. Türkiye'de endokrinoloji ne zaman kuruldu? Aslında dünyada da yeni bir bilim dalı endokrinoloji. 1905 yılında ilk hormonun keşfinden sonra gelişen ama en hızlı gelişen bilim dallarından bir tanesidir. Türkiye 1839 yılı Tanzimat'ın ilanı, batıya yönelmenin başlaması ve 1946'da Darülfünun'un kurulması, resmi olarak kurulması ama eğitimin 1863'te başlaması. Bunlar önemli rakamlar. Darülfünun eğitim yuvası, bilim yuvası anlamına geliyor. Bu Darülfünun Cumhuriyet döneminde de 10 yıl kadar devam etti. 31 Temmuz 1933 yılında üniversite Darülfünun kapatıldı. Ve 1 Ağustos 1933 yılında üniversite reformu, İstanbul Üniversitesi'nin kuruluşu, Almanya'dan harp hazırlıkları, İkinci Cihan Harbi hazırlıkları, işte Almanya'daki Yahudilere yapılan zorlamalar vesaire, oradan pek çok bilim adamının İstanbul'a, Ankara'ya gelişi bizim üniversitelerin kalkınmasında büyük öncülük yaptı. Dolayısıyla Frank Hoca'yı anmak gerekiyor. Biz de endokrinolojiyi Frank Hoca'yla da başlatmak istiyorum.
Yani 1933 üniversite reformundan sonra İstanbul Üniversitesi'nde Frank Hoca'nın yanında tercüman olan ve tabii ki hekim olan rahmetli Feyyaz Hoca, ki ben kendisini tanıdım, Berker Hoca. O ilk kez onunla kuruldu ama bilim dalı halini alması tüm Türkiye'de 2547 sayılı kanunla 1981 yılında gerçekleşti. Yani İstanbul Üniversitesi Endokrin Bilim Dalı 1981 yılında, Ankara'da İlk 1974 yılında Salahattin Hoca, rahmetli, onu da tanıyordum, tarafından kürsü olarak kuruldu. İlk ve tek kürsüdür o. Fakat 82 yılında resmi bilim dalı. Ege Üniversitesi'nde de rahmetli Vehbi Göksel hocamız 1988 yılında da resmi olarak kurulmuştur. Taylan Hoca ve Ahmet Kocabaş Candiğer Hoca taraflarından. Bize gelince Selçuk Üniversitesi'ydik o zaman. 10 Kasım 1994 yılında Selçuk Üniversitesi Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Bilim Dalı resmi olarak kuruldu.
Çok güzel anlattınız. Tarihi de o kadar güzel sıraladınız ki hocam. Hani bu kadar akılda kalması da çok zor.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Tabii endokrinoloji bilim dalı şu anda Konya'da pek çok yerde gelişti. Bundan da son derece mutlu oluyorum. Değerli hocamız Feridun Karakurt, yine değerli hocamız Mustafa Kulaksızoğlu Hoca ile beraber biz Necmettin Erbakan Üniversitesi ayağını yürütüyoruz. Selçuk Üniversitesi'nde çok değerli arkadaşımız Doçent Doktor Levent Kebapçılar, Doçent Doktor Hilmi Süleyman İpekçi'yi anmak gerekiyor. Yine eğitim araştırma hastanelerinde ve özel hastanelerde endokrinologlar artık var. Çığ gibi de çoğalıyoruz. Şu anda Türkiye'de sanıyorum Feridun değil mi? 650'ye yakın eğitim alanlar ve öğretim üyesi olarak çoğalmaya başladık.
Evet.
Ben Türkiye'de Endokrinoloji Derneği'nin 74. üyesiyim.
Evet, ne güzel hocam. Emekleriniz için de teşekkür ediyoruz tabii toplum adına da.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki Ahmet Hocam o kadar güzel hani kuruluşunu anlattı ki Feridun Hocam. Aklımıza tabii bir de şey geliyor. Yani bu endokrinoloji polikliniklerine en çok hangi hastalar geliyor? Sizlere kimler başvuruyor?
Tabii endokrin polikliniklerinin en büyük iş yükünü guatr hastaları, tiroid hastaları ve diyabet hastaları oluşturur. Bu ikisi %90'ını diyebiliriz. Onun dışında yine obezite artık çağımızın hastalığı gittikçe artıyor. Obez hastalar bizim hasta grubumuz. Yine böbrek üstü bezi hastalıkları, Hipofiz hastalıkları, işte kadınlarda adet bozuklukları, tüylenme, hirsutizm dediğimiz hastalıklar, yine cinsel işlev bozuklukları, daha doğrusu hormonal bozukluklar bizim uğraştığımız ama temelde iş yükünü guatr yani tiroid hastalıkları ve diyabet oluşturur.
Siz böyle söyleyince hocam ben de Ahmet hocamı görünce hep şeker hastalığı zaten aklıma geliyor ama siz dediniz ki cinsel işlev bozuklukları da bizim konumuzun içine giriyor ya da hirsutizmde. Hani hep bu şikayet olan insanların genelde ne bileyim ya kadın doğumu ya ürolojiye gittiğini biliriz. Endokrin poliklinikleri bunun neresinde?
Endokrin polikliniğinin temel konusudur aslında. Endokrinologların temel konusudur cinsel işlev bozuklukları ama Feridun eğer izin verirse bir takım şeylerden de bahsetmek
Hormonal mekanizm.
Buyurun hocam.
istiyorum. İç Anadolu'nun bizim endokrinoloji kliniği en büyük kliniklerinden birisidir aslında.
Evet.
Ankara Tıp'tan sonra yatak kapasitesi olarak yanılmıyorsam 24 yatağımız var.
Evet.
Şimdi ben hatırlıyorum, biz 21 yatakla iç hastalıklarını kurduk. 21 yatakla kurduk. Geldiğimiz nokta şu anda 200-250 yatağa ulaştık. Yani çok büyük rakamlar bunlar ve gerçekten Türkiye'de etken kliniklerden birisiyiz. Hem niceliksel ve niteliksel olarak öyleyiz. Polikliniklerimizin bir özelliği daha var. Tabii ki tiroid çok önemli ama hipofiz polikliniğimiz var. Osteoporoz polikliniğimiz var.
Hı hı.
Herhalde Feridun onlardan da bahseder biraz.
Tabii seviniriz.
Yani tabii hormonlar bizim işimiz.
Hı hı.
Hipofiz beyindeki bütün endokrin, vücuttaki endokrin organları yöneten bir yer. Oranın hastalıkları, mesela akromegali dediğimiz el ayak büyüten hastalıklar, Cushing dediğimiz obeziteye gelen hastalıklar ve diğer hipofizin az çalışması, çok çalışması gibi bizim konumuz. Yine böbrek üstü bezi hastalıkları, bunlar az çalışması, yine çok çalışmasını biz tetkik edip
Böyle değerlendiriyorsunuz.
değerlendiriyoruz. Kemik erimesi tabii ki onu mutlaka endokrin yani metabolizma hastalığı olduğu için osteoporoz bizim endokrinin önemli konulardan birisi.
O hastalar da genelde hep başka kliniklerde daha fazla gider.
Evet, başka klinikler daha çok, bizim iş yükümüz çok ağır olduğu için diyabet, guatr hastalıkları, diğerlerine daha zaman ayrılamıyor.
Hani siz şimdi söyleyince aklımıza geldi ama zaman ayrılamıyor herhalde. Ama gelecekleri yer endokrin poliklinikleri olduğunu herhalde anladık bu mesajdan.
Tabii.
Buradan giderse iyi olabilir. Hocam hani dedim ben şeker hastalığı deyince siz geliyorsunuz aklımıza direkt yani.
Teşekkür ederim.
Herkes herhalde genellikle öyledir. Türkiye'de de hani Konya'da da çok mu sık da şeker hastalığı görülüyor? Hep üzerinde yıllardır konuşulur ve halen konuşulmaya ve çabalamaya devam ediliyor.
Ben izin verirseniz yine bizim özelliklerimizden biraz bahsetmek istiyoruz.
Tabii tabii buyurun.
Bizim polikliniklerimizde her gün 4 polikliniğimiz vardır. 4 arkadaşımız ve bir uzmanımız her gün oradadır.
Belki çok çok bahsedilmiştir. İşte endokrin polikliniklerinde uzun süreler gün verilir vesaire. Ama biz Necmettin Erbakan Üniversitesi olarak gün vermiyoruz. Hastalara mutlak o gün bakıyoruz. Onu da belirtmekte yarar var.
Çok önemli, evet.
Bu da bir farklılık aslında.
Mutlaka.
Diyabete geleceğiz galiba. Diyabet gerçekten yaşam biçiminin bu şekilde olduğu, durağan yaşamın arttığı, rafine, yoğun, enerji yoğun gıdaların aşırı tüketildiği bir toplumda ve tüm dünyada gelişmiş, gelişmemiş tüm yörelerde ama özellikle gelişmemiş yörelerde daha fazla olmak üzere çığ gibi artan bir hastalık. Türkiye'nin durumu ve konumunu soruyorsunuz. Ondan sonra da Konya'nın soruyorsunuz.
Evet, evet hocam. <laughs> Evet.
Diyabet şu anda dünyada 450 milyon diyabetik erişkin nüfus var. Çok önemli bir rakam bu. Ve 2040 yılında bunun 650 milyona ulaşacağı öngörülüyor. Fakat bu hiçbir zaman tutmuyor. Ben eminim ki bu rakam 700'lerin üstüne çıkacak. Avrupa'da diyabeti arttıran tek ülke, Avrupa diyabetik nüfusu arttıran tek ülke Türkiye. Türkiye. 10 milyon diyabetik nüfusumuz var Türkiye'de. 10 milyon diyabetle ilişkili kesim var erişkin nüfus olarak. Tip 1 diyabet olarak çocukluk çağı tip 1 diyabetik nüfus tüm dünyada 550 bin civarında. 18 bin de Türkiye'de olduğu sanılmakta. 18 bin civarında tip 1 diyabetli çocuğumuz var. Şimdi Konya'nın durumu nedir? Tabii TURDEP 1, TURDEP 2 çalışmaları var. Diyabet artış hızı Orta Doğu'da çok fazla. Diyabet artış hızı Türkiye'de de çok fazla. Dünyada ortalama artış hızı %55 civarındadır. Ve tekrarlıyorum, bunların %80'i az gelişmiş yörelerdedir. Dünyanın Türkiye'deki artış hızı bunun çok üstündedir. Bizde artış hızı 1999 yılı çalışmaları ve 2010 yılı aynı çalışmanın tekrarı gösterdi ki %100'e yakın. Dolayısıyla erişkin diyabetik nüfus 99'da %7,2 iken şu anda 2010 yılında, şu anda dediğim 2010 yılıydı aslında, %13,7. Ama Sağlık Bakanlığı'nın verileri bunun çok üstünde. Türkiye'de erişkin diyabetik nüfus %15'lere gelip dayandı.
Evet.
Türkiye'deki Konya'nın durumu nedir diye sorarsanız, Konya'da diyabetik nüfus popülasyonu hızla artmakta. Ama birinciliği bizim yaptığımız çalışmalar da onu gösterdi. Antep hiç elden bırakmıyor.
Ama Konya'da hızla onu yakalama peşinde. Rakamımız %15-16'lara erişti. Tabii ki önemli bir konu diyabet. Çünkü dünyada ölüm nedenlerinin başında kalp hastalıkları geliyor. İkinci sırada tümörler geliyor. Diyabete bağımlı ölüm nedeni dördüncü ya da beşinci sırada. Her 6 saniyede bir diyabet nedeniyle hastaları kaybediyoruz. Ama hem kalp yetmezliğinin hem de kanserlerin oluş nedeninin nedeni de diyabet. Bu çok önemli bir kavramdır. Eğer bir toplumda kanser artıyorsa, bir toplumda tıkayıcı damar hastalıkları artıyorsa, bir toplumda damar sertliği, hipertansiyon artıyorsa bunun arkasında yatan gizli kuvvet diyabetes mellitus.
Hı hı.
O nedenle de çok önemli tabii ki.
Önemli. Hocam o kadar hani diyabet hastası artık şeker hastası deyince, diyabet de deyince bütün toplum aslında bunu anlıyor, öyle söyleyeyim artık toplumda. O kadar da çok şeyi saydınız ki görülme sıklığının fazla olduğunu, yüzdesinin. Bir de diyabetin neden olduğu hastalıklar, tabii ki ölümde de bunu hani söylediniz az çok. Neden olduğu hastalıklar önemli. Bunlar neler olabilir? Hatta elimde yarın bir sanırım toplantınız var halka açık. İşte diyabeti tanı gözünü koru diye bir broşür görünce aklıma geldi. Göz hastalıkları uzmanları ile ilgili bir program yapacakmışsınız sanırım. Saat 2'de bütün halkımıza davetli yazıyor Konya Ticaret Odası'nda. Biz de buradan davet edelim. Neden olduğu hastalıklar hakkında da kısa bilgi verirseniz sevinirim.
Yasemin, çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Bunu bulunca.
Gerçekten çok iyi bulmuşsun.
Evet, evet hocam, bunu bulunca.
Şimdi biz bu çalışmayı İstanbul'da Türkiye Diyabet Vakfı, Türk Diyabet Cemiyeti ve Türk Oftalmoloji Derneği ile birlikte yaptık. Diyabetik hastalara sorduk en çok neden korkuyorsunuz diye.
Evet.
Hastaların en çok korkuları körlük.
Hı hı.
Ve gerçekten diyabetik hastaların yaklaşık %30'unda, dünya rakamıdır bu. Dünyada da 145 milyon insan vardır diyabete bağlı göz rahatsızlığı olan ve görme kaybı nedeni olan da 45 milyon insan vardır.
Hı hı.
Çok ciddi rakamlar. O zaman bunlar düzeltilebilir hastalıklardır. Önlenebilir hastalıklardır. Ama farkındalığı ortaya koymak gerekiyor.
Hı hı.
İşte biz 3 dernek, cemiyet ve vakıf olaraktan bunu iletmek istedik.
Güzel. Hı hı.
İlk olarak da Konya'da pilot bölgeli olarak Konya'da yaptık. Türkiye'nin genelinde bu aktiviteler aslında devam edecek. Hangi hastalıklar olur? Aklınıza tepeden tırnağa neler gelirse diyabette olur.
Evet.
Diyabette olur ama üç şey çok önemli. Küçük kılcal damar, kapiller damar tutulumuna bağımlı göz tutulumu, böbrek tutulumu, Sinir sistemi tutulumu. Bunun yanında büyük damar tutulumu önemli. Tıkayıcı damar hastalıkları diyoruz. İşte bunlar kalp krizleridir. Bunlar inmedir. Beyin damarlarının etkilenmesidir. Diyabetik nüfusta, popülasyonda 2 ile 5 kat daha fazladır bunlar.
Hı hı.
Ve kadınlar biliyorsunuz östrojen nedeniyle tıkayıcı damar hastalıklarıyla daha az karşılaşırlar. Ama diyabetik kadınlarda da erkekler kadar sıktır.
Değil mi?
Daha erken karşımıza çıkar. Ağrı olmadığı için, ki ağrı insanın en büyük dostudur, kişi kalp krizi geçirdiğini hissedemez. Yani bir çalışma sırasında dinlenme, istirahat şansını yakalayamaz.
Hı hı.
Böyle bir olanak söz konusu değildir. Dolayısıyla mortalite, ölüm riski son derecede fazladır.
Yüksektir.
Aklınıza hangi organ gelirse saç, deri, tırnak dahil olmak üzere diyabetik hastalarda hepsi artacaktır.
Artacaktır. Peki hocam, bir de hani Türkiye Diyabet Vakfı Başkanısınız. Bu çalışmalar az önce söylediğim bunların içine mi giriyor yoksa daha farklı diyabetli hastalara yaptığınız şeyler var mı? Kısaca onu da alabilir miyim?
Çok kısa, ben yine tarihe girmek istiyorum aslında. Avrupa'da diyabetik nüfus 1989 yılında 10 milyonu buldu. Yani şu anda Türkiye'deki nüfus. 10 milyonu bulunca Avrupa'da 52 ülke, işte Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Diyabet Federasyonu vesaire bir telaş kapladı. 52 ülkenin siyasi otoriteleri, hekimleri ki içinde Türkiye'de var, İtalya'nın kasabası San Vincent'de buluştular. Biz ne yapabiliriz? Sonra şu karar alındı. Dendi ki bu tek başına diyabet toplumsal çığ gibi büyüyen bir sorundur. Siyasi otoriteye bırakılmaması lazım. Sivil toplum örgütleri de bir şeyler yapmalı. Hep beraber bir şeyler yapmalıyız. Nedir bunlar? Eğer biz bunları yaparsak ne olur? Bir, diyabeti engelleyebilir miyiz? Önleyebilir miyiz? İki, diyabetik hastanın takibi, komplikasyonları engelleyebilir miyiz? Çünkü topluma ekonomik yükü son derece fazladır diyabetin. Düşünün, bizim Sosyal Güvenlik Kurumu'nun harcadığı bütçenin %24'ü diyabet için harcanmakta. Bu büyük bir rakam. Türkiye için büyük bir rakam ama Avrupa'ya göre çok da küçük kalıyor. Ve bu rakamın da %44 rakamının da sadece %10'u ilaç için harcanıyor. Gerisi işte bu demin bahsettiğim körlük için harcanıyor, tümörler artıyor onun için harcanıyor, akciğer hastalığı için harcanıyor, kalp için harcanıyor vesaire vesaire.
Evet.
Yani komplikasyonlar için harcanıyor ve biz bunları düzeltme olanağına sahip miyiz? Bu San Vincent bildirgesinin temel konusuydu. Eğer biz toplumu bilgilendirebilirsek, bilinçlendirebilirsek körlükler 3'te 1 azalacaktır. Son dönem böbrek yetmezliği, diyaliz 3'te 1 azalacaktır. Uzuv kayıpları, Uzuv kayıplarının en büyük sebebi travma olmayan, trafik kazası olmayan uzuv kayıplarının en büyük sebebi diyabettir. Yarı yarıya azalacaktır. Yani sivil toplum örgütlerine büyük iş düşmekte. Yerel yönetimlere büyük iş düşmekte. Tabii ki hükümetlere, devletlere büyük iş düşmekte. Saint Vincent bildirgesinden sonra ne oldu? 10 yıl geçti. Baktılar ki hiçbir şey değişmiyor. Biz dediler 1999 yılında İstanbul'da toplanalım. İstanbul'da toplanıldı gerçekten. Orada toplantıda İstanbul Kararlılık Bildirgesi çıktı. İstanbul Kararlılık Bildirgesi'nde de yine biz bunları tekrarladık ama yine bir şey değişmedi ve 2006 yılında Birleşmiş Milletler 5-6 Aralık tarihiydi sanıyorum, bir toplantısında dedi ki bir hastalık var, enfeksiyon bulaşıcı hastalık olmayan bir hastalık var. Günümüzün en yaygın hastalığı. Yani dünya tarihinde ilk kez diyabet salgın bir hastalık olarak Birleşmiş Milletler'de kabul edildi.
Olarak kabul edildi.
O halde hepimize görev düşüyor. İşte Türkiye Diyabet Vakfı'nın amacı da buydu. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde 11. Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül'ün himayelerinde çalışmalar yaptık. Diyabeti Durdur Projesi, 20-20 vizyon ve hedefler. Bu çalıştaylarda 20 paydaşımız vardı. Cumhurbaşkanlığı temsilcisi vardı. Sağlık Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, okul kantinlerinde ekmek içi patatesi kaldırabilir miyiz?
Evet.
Biz bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Doğru beslenebilir miyiz? Doğru beslemeyi topluma aşılayabilir miyiz? Temel işlevimiz buydu. Bir, toplumda diyabet olmayı engelleyelim. İki, diyabetik hastayı sağlıklı, istenen şekilde tedavi edelim. Komplikasyonları önleyelim, geciktirelim ve kişi sağlıklı, mutlu bir şekilde yaşasın. Dolayısıyla bu ekonomiye de bir dönüştür.
Tabii ki.
Çok büyük bir dönüştür. Bunlar için harcanan paralar toplumun refahı için harcanacaktır. Türkiye Diyabet Vakfı'nın da temel işlevi aslında bunlardır.
Teşekkürler. Aslında yaşam kalitesini yani arttırmak değil mi hocam?
Temelde evet, evet, evet.
Temelde öyle. Şimdi Ahmet Hocam'ın anlattıklarından sonra Feride Hocam şu geliyor aklımıza. Diyabette bir de hani cerrahi tedavi diyorlar ya son zamanlarda.
Evet.
Sizin de diyabette cerrahi tedavi var mı? Mümkün mü?
Diyabetin tedavisi cerrahiyle olur mu? Tabii net bir şey söylersek olmaz. O şekilde söylemek lazım ama bugün vücut kitle indeksi, yani vücut ağırlığı 30'un üzerinde olan diyabet hastaları eğer regüle olmuyorsa cerrahi tedavi olabilirler diye böyle bir kılavuz yayınlandı dünyada. Ama tabii cerrahiye verilecek hastalar çok iyi seçilmeli.
Kan şekeri diyetle, yaşam stili değişikliğiyle regüle olabilecek bir hastayı cerrahiye vermemek lazım. Cerrahi tabii deyince onu da iyi bilmek lazım. Ne yapılıyor? Tabii ki obezite, bariyatrik cerrahi dediğimiz obezite cerrahisi. Diyabet hastalarında onu uyguluyor ve en ağır formu, yani işte mide çok küçültülüyor, bağırsaklar en sona en başa takılıyor ve bunun geri dönüşü de olmayan bir ameliyat. Çok seçilmiş vakalarda iyi endikasyonla evet olabilir. Ama işte kan şekerim yüksek, ben de gideyim ameliyat olayım, bu iş bitsin, bu kesinlikle doğru değil.
Hastalar öyle araştırıyor çünkü duyuyoruz, o nedenle soruyorum.
Tabii yani belli şartları var ama işte çok iyi seçilmiş hasta olacak. Diyelim ki 15 yıl, 20 yıllık diyabet hastası. Pankreası yeterince artık insülin üretmiyor. Bu hasta kesinlikle cerrahiden çok iyi fayda görmez. Ama kilo açısından tabii ki zaten iş her zaman gelip kiloya dayanıyor. Yani fazla kilolar. İşte diyabet niye artıyor? Şeker hastalığı. İşte kilomuz arttığı için artıyor. Kilomuz artınca şeker dışında tansiyon sıklığı artıyor. Kan yağları artıyor ve bunun sonuçta yine damar hastalığı hep karşımıza sorun olarak çıkıyor.
Şimdi obezite dediniz hocam. Obezite de cerrahi tedavi aynı şekilde hastaların çok araştırdığı bu konu. Ne dersiniz bu konuda?
İşte bu da aynı yine tabii ki şu anda obezitenin tedavisinde çok zorlanıyoruz. Çünkü yaşam stili değişikliği, egzersiz, diyete uyum çok fazla sürdürülemiyor. Ondan sonraki atılacak adım ilaç tedavisi. Elimizde öyle çok iyi ilaçlar yok. Şu anda Türkiye'de kullanımda olan yağ emilimini bir miktar, 3'te 1 oranda azaltan bir ilaç var. Onu da belli bir süreye kadar kullanabilirsiniz. Ama o da böyle çok yüz güldürücü bir tedavi değil. Yaşam stili değişikliği sürdürülemiyor. Uyum yok. Daha sonra ilaçlarımız yetersiz. Geriye ne kaldı? Cerrahi, bariyatrik cerrahi dediğimiz cerrahi. Tabii ki sonuçları çok hızlı ve çok iyi. Fakat işte hastaların iyi seçilmesi lazım. Onun için belli kurallar konmuş. İşte vücut kitle indeksi, kilonun boyun karesine bölünmesi. Bunda çıkan eğer 40'ın üzerindeyse tamam cerrahiye verebilirsiniz deniyor. 35 ve üzeri ise yanında bir ek hastalığı varsa cerrahi endikasyonu alabiliyor. Mesela yanında hipertansiyon veya diyabet olan veya uyku apnesi olan veya reflü dediğimiz işte mide asidi kaçağı olan hastalar 35 olursa da cerrahi endikasyonu alabiliyor. Yani geçerliliği. İşte diyabet hastalarında yine 30'un üzerine de diyabet regüle değilse bu da olabilir deniyor ama İyi seçilmiş vakalarda, iyi merkezlerde takibin çok iyi olması lazım. Bunun ileride ne getireceği onu da çok iyi bilmiyoruz. Yani 10 yıl sonra tamam kilo verdik, şekerimiz düzeldi ama 10 yıl sonra neyle karşılaşacağız? 20 yıl sonra neyle? İşte bir takım vitamin eksiklikleri, psikolojik bozukluklar, eşlik eden bir takım sıkıntılar olabilir. İyi seçilmesi lazım hastaların diyelim.
Aslında yani hani hastalar genellikle bunu araştırıyor dedim ama hekimine bırakmalı değil mi? Endokrinoloji uzmanına karar vermeli değil mi?
Şimdi aslında bu konu çok da konuşulmalı, mantıklı olarak akılcı yaklaşımla davranılmalı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birincisi bütün vatandaşlarımız bilmeli ki bu tür tedavilerin tüm dünyada uzun süreli sonuçları henüz açılmış değil, sonuçlanmış değil. Birçok sorunla karşılaşılabilir. Örneğin vitamin eksiklikleri, örneğin osteoporoz, safra taşı oluşumu vesaire vesaire.
Hı hı.
Ve hasta yine beslenmesine dikkat etmek zorundadır. Obezite bir enerji denge sorunudur, alım sorunudur. Ya obezseniz iki nedeniniz var. Genetik nadir görülen kavramları dışlayarak söylüyorum.
Hı hı.
Ya aşırı alıyorsunuz ya da harcamıyorsunuz.
Harcamıyoruz.
Bir arabaya benzin koymazsanız o araba gitmez. Olay bu kadar da basittir. Öyle oturup sürekli aşırı yiyip hareket etmeden, kımıldamadan davranırsanız kaçınılmazdır.
Evet hocam.
Kaçınılmazdır. Tabii yapılan yanlışlardan bir tanesi de dilerseniz reklamlardan sonra konuşalım.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi reklam arası, daha sonra birlikteyiz.